Danke.
Vielen Dank.
Danke, tschüss. Ebenfalls tschüss. At içine.
Anne gel. Aa anne bak aynı.
Bakayım. Evet.
Alacağım.
Hadi bakalım.
Anne şeyimi aldın mı?
Neyine?
Çok güzel.
Yok, o arabada.
Anne.
Onu dışarı çıkartınca dizeceğiz anneciğim.
Anne içinde çok güzel.
Mı? Bakayım. Hadi bakalım. Şimdi sağına soluna bak. Stop.
Yok.
Bak bakalım. Bak orada köşede. Bak orada köşede, en köşede aşkım. Bak. Seç bakalım en güzelini. En güzeli hangisi bak bakalım. İçine dışına çürük var mı? Döndür arkasını. Ha, var mı? İyi mi?
Aha.
Tamam. Koy çantaya. Tamam. Vagalına koy bakalım.
Anne bu benim değil. Oraya. Anne çabuk sepetimizi alacağım. Ben.
Dım.
Beni takip ediyorsun.
Seni mi takip edeyim? Peki. Seni takip edeyim. <clears throat> Sesim de gitti Alazcığım.
Benim de okulda ilk sabah uyandığımda. Okulda. Anne.
Evet aşkım.
Anne gel.
Da. Geht's? Ja, er schafft schon.
Oh.
Ja, großer Mann, er schafft schon. Dankeschön. Alaz, e, chips falan alacağız anneciğim, gel. Hadi bakalım.
Anne ben Anne beni hala takip et.
Seni takip ediyorum aşkım, merak etme. Bu bayağı ağırmış Alaz o. Koy bakalım. Aferin benim oğluma. Bak bakalım sen hangisinden istiyorsun.
Ben mi?
Evet. <laughs>
Hadi gidelim. Minyonlu.
E bu minyon.
A, a, Mickey Mouse'lu.
Mickey Mouse yok ki aşkım.
Var. Heh, o. Neyli?
Fareli.
Olur. Anne ben de e, yap, yap, yapışan olanları aldım.
Dur yıkarsın dur. Al.
O ne?
Al bakalım. Bakayım neymiş o? Bir göster. Biraz öteye git. Öteye git, göremiyorum. Bakayım aşkım. Vav, çok güzel. Hadi al bakalım.
Anne ağzını.
Yürü. Hadi aşkım.
İstiyorsan arabayı kenarda bırakabilirsin çünkü
Tamam. Tamam ablam. Hadi anneciğim gel bunu kenarda bırakalım. Dur bunu da kenara bırakalım. Al çantanı. Çantanı şemsiyeni al. Hop.
Anne.
Hadi bakalım. Hoppa. Hadi ablanın peşine.
Anne.
Heh, hadi.
Neredesin bu?
Hadi bakalım.
Aa, anne bak bunlar bu doğru. Çünkü bunlar yemek.
Hadi bakalım.
Sende de dondurma.
Bitte weitergehen.
O yüzden bunlar ne biliyor musun? Kediler olmaz.
Tamam aşkım. Hadi gel geç sıraya. Ne dedi aşkım? Sor ablaya ne dedi? Anlıyorsun ablayı.
Sen ne? Evet. Ne? Ama
Kolay gelsin ablacığım. <laughs> Yavaş yavaş Alazcığım. Orada dur, dışarıda beni bekle anneciğim.
Alazcığım bekle orada. Stop.
Tamam.
Stop anneciğim.
Ana bana bir
Bana bir bakar mısın?
Anne ben koyarım. Anne ben bunu zaten üstüne koydum.
Ezilmesinler anneciğim. Tamam.
Anne buraya koyayım.
Tamam canım, diz bakalım.
Yok sıcak değil. Nereye koyalım?
Koy poşetin içine anneciğim, hiçbir şey olmaz. Yalnız üstüne bir şey koyma, ezilmesin. İlk önce ağırları koy. İlk önce ağırları yerleştir poşetine.
Ben anne bu çok büyük.
O çok büyük. Hadi bakalım hoppa. Hı hı, koy anneciğim.
Buraya.
Yumurtaları. Aferin oğluma. Kırılmasın diye değil mi çocuğum? Değil mi çocuğum?
Anne bu anne bu sığmıyor.
Baksana. <laughs> Öyle çocuğum.
Onu elim, bunu bunu elimde tut.
<laughs> Tabii aşkım, onu elinde tut.
Anne dur açayım. Açayım.
Ja, Jacke nur. Bitte. Jacke brauch.
Anne bunu açıyorum.
Danke, tschüss, schönes Wochenende.
<gasps>
Ne çıktı içinden Alaz?
Şu kadar.
Ay.
Dökeyim mi?
Ha? E dök içine hadi bakalım. Oo, bir sürü bir sürü bir sürü. Oo, bir sürü bir sürü oğlumu.
Anne içinde daha al.
Bakayım tavşanına. Ay çok güzel, aynı üstün gibi. Bakayım. Bir bana poz verin. <laughs> Güzel olun ama sarıl ona böyle. Aşkla sarıl. Güzel sarıl aşkım. Ay ben seni yerim kuşum benim.
Ya da onu şuraya.
Nereye onu? Hadi bakalım şimdi yolculuk yapıyoruz. Yolculuk zamanı. Tavşanımıza bir isim bulalım mı Alaz?
Ee, teddy bear.
Teddy bear olur mu tavşan canım?
Dinozor.
Dinozor da olmaz. Güzel bir isim bulsan ona.
Sen bul.
Mavi diyelim ona. Çünkü mavi. Tamam mı?
Hayır şey diyelim.
Ne diyelim?
Papaçor şey.
Papaçoğlu olur mu canım?
Anne şey aynı renk.
Tavşan diyelim o zaman, tamam? Evimize yeni bir tavşan geldi.
Tavşan.
Mavi bir tavşanımız var.
Elim mi?
Evet.
Sevdanın rengini bulmadım, bulamıyorum. Bahtımın karasını silmedim, silemiyorum. Sen de kaybettim ben öbür yarımı, toz pembe baharı. Ateşsiz yanıyor canım, cennetten kovulan melek misali. Aşk adamı inletir, dert adamı söyletir. Sayende aldım derdi, derdindeyim. İnsan kendini unutur, yandıkça yanar da kor olur. Ateşsiz yaktın beni, derdindeyim. La la li la, la la li la, la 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 li la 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 li la. Sevdanın rengini bulmadım, bulamıyorum. Bahtımın karasını silmedim, silemiyorum. Sen de kaybettim ben öbür yarımı, toz pembe baharı. Ateşsiz yanıyor canım, cennetten kovulan melek misali. Aşk adamı inletir, dert adamı söyletir. Sayende aldım derdi, derdindeyim. İnsan kendini unutur, yandıkça yanar da kor olur. Ateşsiz yaktın beni, derdindeyim.